Tekrar merhaba. Biz hemen hocam, Sabri hocam dikkat eksikliğinde kalmıştı ama biz bir soru gelmiş, SMS sorusu. Onun da bağdaştırarak zaten aklımda bir soru vardı. Onu sorayım ve sonra da o soruyu yönelteyim istedim. Daha sonra dikkat eksikliğine tekrar dönelim. Bugün hani cep telefonu kullanımı, bilgisayar kullanımı ve televizyon izleme çocuklarda had safhada. Yani neredeyse bütün gün bıraksanız onun başında durabiliyorlar. Ama anne babaların şöyle bir endişesi oluyor hocam hep. Kaç saat acaba hafta içi seyrettireyim ya da o telefonu eline vereyim, bilgisayarı ne kadar oynasın, hafta sonu bu konuda ne yapayım? Bunların kullanımındaki tedirginlik herkes yaşıyor. Bir yaş sınırı var mı kullanımında ya da ebeveynler bu konuda nasıl hareket etsinler?
Şimdi aslında bu konuda en başından başlamak ve öyle anlatmak sanırım daha sağlıklı olur. Özellikle bundan sonraki nesillerin daha da iyi bir şekilde korunabilmesi açısından. Erken çocukluk döneminde, bebeklik döneminde ve küçük çocukluk dönemindeyken özellikle ilk 2 yıl diyelim, televizyon olsun, cep telefonu olsun ya da herhangi bir bilgisayar oyunu olsun, bunların acaba çocuk gelişiminde ya da çocuğun eğitiminde bir yeri var mıdır, kullanabilir miyiz herhangi bir şekilde diye akla gelebilir ve sıklıkla da aileler belli bir oranda en azından bu enstrümanları maalesef kullanıyorlar. <laughs> İşte televizyon başında yemek yediremiyorum, televizyon başında yemeğini en azından yedireyim bebeğimin ya da küçük çocuğumun. Bazen işte çocuk başka türlü teskin olmuyor, cep telefonunu verebiliyorlar bu düşünceyle. Özellikle ilk 2 yılda çocukların televizyon olabilir, bu cep telefonu olabilir ya da diğer buna benzer enstrümanlar olabilir. Bunlarla birlikte zaman geçirmesinin çocuk gelişimi üzerinde herhangi bir olumlu etkisi bulunmamakta ve pek çok zararlı etkiye de aynı zamanda zemin hazırlayabilen konular bunlar. En basitinden, hani pek çok olumsuz konu söz konusu ama en basitinden özellikle erken dönemde ekran başında geçirmiş olduğu sürenin çocuk büyüdüğünde ileride çocuktaki dikkat problemleri ile önemli bir ilişkisi olduğu bilinmekte. Tabii ki dikkat eksikliğinin pek çok nedeni var. Bir tek bununla ilgili olduğunu kesinlikle söylemiyoruz ama problem boyutunu arttırabiliyor. Bunun yanı sıra çocuklar erken ekran başına zaman geçirdiğinde bu özellikle şiddet içeren ögelerle karşı karşıya kaldığında, ama bir tek o değil aslında. Şiddet içeren ögelerle karşı karşıya kaldığında risk artıyor sadece. Televizyon başında geçirmiş olduğu sürenin örneğin bazı bilimsel araştırmalarda büyüdüğünde çocukluk döneminde, ergenlik döneminde agresif davranışlarla, saldırgan davranışlarla bağlantılı olduğuna dair de yine veriler var elimizde. Bu anlamda özellikle erken çocukluk döneminde hem olumlu herhangi bir etkisi yok, bilinen olumlu bir etkisi yok. Hem de aynı zamanda bazı ifade etmiş olduğumuza benzer ki bunlar birer örnek sadece, olumsuz riskler söz konusu. Bu anlamda özellikle ilk 2 yılda mümkün olduğu kadarıyla uzak tutmaya çalışmak lazım ve bunları kullanmamak lazım.
İlk 2 yılda.
Özellikle ilk 2 yılda.
Televizyon içinde mi hocam böyle diyorsunuz?
Televizyon içinde bunun geçerli, evet. Ama tabii hayatın bir de bir pratiği var. Günlük <laughs> pratiği var. Biz hani mesela bununla ilgili uluslararası kuruluşların genellikle önermiş olduğu şey çocukluk döneminde, okul öncesi çağlarda günlük bir saati aşmaması lehinedir.
Evet.
Yani eğer mümkünse bunları elden geldiği kadarıyla minimize etmek, ama eğer hani bunu yapamıyorsak, günlük pratiğimizde bu çok uygulanabilir bir şey değilse de en azından en aza çekmeye çalışmak mutlak bir gereklilik. Tabii ki daha sonraki yıllarda, yani çocuk büyüdüğünde, okul çağına geldiğinde, ergenlik dönemi geldiğinde burada yine televizyon başında geçirmiş olduğu süreyle ilgili bizim biraz çaba göstermemiz gerekiyor ebeveynler olarak. Ancak şunu biliyoruz, özellikle burada bizim üzen, bizi rahatsız eden konu ve uzun dönemde çocuğun gelişimini, ruhsal gelişimini, hatta bazen ders başarısı gibi hayatla ilgili bir takım fonksiyonlarını da kötü etkileyen bu konudaki bir takım bağımlılıklar. Bu internet bağımlılığı diye geçer ama daha çok günümüzde oyun bağımlılığı diye geçmeye başladı. Bu anlamda özellikle oyun oynama, bu bilgisayar oyunlarını kastediyorum. Bilgisayar oyunu oynama anlamındaki süreçle ilgili ebeveynlerin daha dikkatli olması gerekiyor. Daha sınırlandırıcı olmaya çalışması gerekiyor. Yani ekran başında geçirmiş olduğu süreyi biz genel olarak daha az tutmayı öneriyoruz. Ama oyun başında, bilgisayar oyununun başında geçirmiş olduğu süre açısından bu özeni daha da arttırmamız lazım anne baba olarak. Çünkü bunların riski biraz daha fazla uzun dönemde bakıldığında fonksiyonu daha fazla bozabiliyor.
Hocam zaten izleyicimizden gelen soruyu da hemen size sorayım. Tam bu konuda o yüzden demiştim önce bir bilgilendirme alayım diye. Çocukların susması için cep telefonu vererek oyun oynamalarını aslında biz sağlıyoruz demiş izleyicimiz. Ama bu doğru mu? Oyun içeriği konusunda da sormuş bunu. Hani oyun içerikleri tabii biliyorsunuz birazcık daha işte kahramanlar var, farklı şeyler uygulanıyor, işte silahlar var ya da her şeyi ben yapabilirim diye düşünüyor çocuklar. Biraz o konuda ruh sağlığını etkiliyor mu?
Hem cep telefonunu verelim mi?
Hem de <laughs> nasıl olsun?
Verirsek de en azından oyun nasıl olsun? <laughs> Anladım. Şimdi bir kere isterseniz şöyle başlayalım. Çünkü onu aydınlatmadığımız zaman biraz havada kalabilir diye endişe ediyorum.
Tabii buyurun.
Çocukların belli durumlarda çocukların ağlaması. Diyelim ki biz ebeveyn olarak herhangi bir isteğini yapmayı uygun görmedik ve hayır dedik, izin vermedik ve bunun karşısında da çocuk ağlıyor, kızıyor bize.
Bunun silahı.
Evet, çocukların belli durumlarda ağlaması çocuk üzerinde herhangi bir zararlı etkiye sahip değildir. Yani çocuk ağladığı zaman mutlaka Çocuğun o ağlamasını bizim hemen durdurmaya çalışmamız gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü böyle bir düşünce içerisinde olacak olursak şayet onu susturalım diye pek çok faktörü kullanmak gibi bir arayış içerisine girmeye başlarız. Tabii kastım şu değil, çocuklar ağladığı zaman çocukları o halde bırakma anlamında söylemiyorum. Tabii ki rahatlatmaya çalışırız çocuk ağladığı zaman, tepki gösterdiği zaman ama işte anne şefkatini, baba şefkatini göstererek yeri geldiği zaman kucağımıza alırız, başını okşarız, öperiz, rahatlatmaya çalışırız. Bunların tabii ki herhangi bir sakıncası yok. Ama diyelim ki biz makul bir anne baba şefkati gösteriyoruz. Buna rağmen çocuk rahatlamıyor. Buna rağmen öfkesi devam ediyor. Ve biz de bu öfkeyi, bu huzursuzluğu gidermek için işte cep telefonu vermek ya da herhangi bir oyun oynayabileceği başka bir, tabii oyuncağı kastetmiyorum burada. İşte iPad gibi ya da tablet gibi bir takım konulara başvurmak çok sağlıklı bir yaklaşım değil. Biz doğal bir anne baba şefkati gösterdiğimiz halde çocuk ağlıyorsa bunun büyük bir zararı yoktur. Kastım bu.
Evet.
Peki diyelim ki verdik. Yani bu noktada zaten anlaşılmıştır. Bu çok önerilen bir durum değil. Yani cep telefonuna...
O sınırları zaten hocam çok ayarlayamıyoruz. Az önce söylediniz de değil mi ağlamayla ilgili. Hani ağlasa hemen yaptığımızda tekrar onu istiyor. Bilgisayar ya da cep telefonu verildiğinde. Ama yapmadığımızda dediniz ya, o sınırı iyi ayarlamak gerek, anne baba şefkati gerekli diye. Sanırım hepimizin de bir eğitime de ihtiyacımız var ebeveyn.
Tabii. Şimdi şöyle bir durum var çünkü çocuklar tabii akıllı ve biz <laughs> çocuk ağladığı zaman ağlama tonuyla özellikle bağlantılı olarak sonunda onun istediğini yapıyorsak, bu tip bir durumda yapılmaması gereken bir şeyi kastediyorum tabii ki.
Tabii.
O zaman çocuğun bu davranışı pekişiyor. Yani <laughs> çünkü ağlayarak geçmişte elde edebildiğini öğrenmiş oluyor. Ve bu kodlamaya bağlı olarak bir daha aynı silahı çekiyor bize.
Doğru. <laughs> Kullanıyor bizi onu.
Yine aynı şekilde sonuna kadar bizi zorluyor. Ama diyelim ki verdik çocuğa cep telefonunu ki az önce de ifade ettiğim gibi bunları zaten %100 yasaklamak gibi bir durum günümüzde çok pratik olan bir konu da değil. Kastımız da bu değil. Mümkün olduğu kadarıyla erken dönemde vermemek, daha sonra da daha sınırlı boyutta vermeyi kastediyoruz. Tabii ki içerik de önemli. Yani oyun içeriği anlamında az önce zaten biraz geçti aslında. Saldırgan konular içeren oyunların uzun dönemde riski daha fazla olabiliyor.
Asla.
Bunları çok fazla istemiyoruz çünkü çocuklar model alarak öğrenirler. Bu modeli en fazla gerçek hayattan alırlar. Anne babanın tutumlarından, davranışlarından, onları yetiştiren kişilerin davranışlarından alırlar muhakkak. Ama televizyondan gördükleri ya da bilgisayardan gördükleri de çocuklar üzerinde etki ediyor. Onların davranışlarının şekillenmesi üzerinde tabii ki önemli etkilere sahipler. O yüzden içerikle ilgili de ebeveynlerin özellikle erken dönemde biraz müdahale olmaları lazım.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ederiz. Hocam bir soru daha var. Benim hocama sormak istediğim demiş izleyicimiz. Oğlum 2,5 yaşında. Kulak zarı çökmesi var demişlerdi. Ama tam olarak sonunda da konuşamadı.
Duyma testi yapıldı. Bunun etkisi var mıdır konuşmasına? Kelimeleri tam halen çıkaramıyor. 2,5 yaşındaymış. Tam cümle kuramıyor. Biraz önce bahsetmiştiniz diye sanırım hemen bu soru geldi. Bazı cümleleri de değişik söylüyor. Kelimeler de değişik söyleyebiliyor. Ancak ben anlayabiliyorum. Destek almama gerek var mı? 2,5 yaşında dedim ama 6 ay sonra 3 yaşında olacak diye bir soru gelmiş hocam.
Şimdi işitme kaybı olduğunda tabii nedir tablo tam anlamıyla bilemiyoruz ama eğer müdahale edildiyse ve bu işitme kaybı giderildiyse işitme kaybı ile ilgili olan bir sıkıntının genellikle toparlamasını bekleriz. Özellikle böyle erken gelişimsel dönemlerde, çünkü 2,5 yaş bu tip sıkıntıların toparlaması açısından hızlı bir toparlama bekleyebileceğimiz bir yaş. Ancak şunu söyleyebilirim, sıklıkla konuşma gecikmesi olan çocuklarımızda diyelim ki bir kulak burun boğaz muayenesi yapıldığında, biz onu odyolojik inceleme diyoruz, işitme testi yapıldığında evet bazı kulak burun boğaz alanında da bir takım küçük sorunlar ortaya konulabilir, sıkıntılar ortaya konulabilir. Ancak genel olarak konuşma gecikmesinin nedenlerini göz önüne aldığımızda pratikte konuşma gecikmesinin altında işitme kaybının yatma ihtimali biraz düşüktür. Çünkü zaten küçük çocukluk dönemindeyken hemen her çocuğumuza şu anda rutin bu. Aslında her çocuğumuza yapılıyor ama hani arada belki kaçanlar olabilir diye hemen her diye ifade ettim. İşitme testi yapılıyor. Sonradan tabii ki ortaya çıkmış olan bir hastalık olabilir, işitmesini etkiliyor olabilir. O yüzden onunla bağlantısı olma ihtimali tabii ki var. Ancak tek başına onunla bağlantılıdır deyip de çok da geçiştirmemek lazım. Çünkü dediğim gibi konuşma gecikmesine sebebiyet veren bir durum varsa bunun sadece işitme gecikmesine ilgili olma ihtimali olmakla birlikte bu ihtimal biraz düşük. O yüzden bir değerlendirilse daha içimizin rahat etmesi sağlanmış olur.
Yani bir başvuru yapılabilir sonrasında.
Evet ama benim hani görüldüğü kadarıyla burada hani belirttiği kadarıyla izleyicimizin konuşabilen bir çocuk sonuçta. Sadece sanırım bazı kelimeleri çok iyi ifade edemiyor. O yüzden çok fazla endişelenmesin ama bir başvursun diye öneririz.
Evet. Teşekkür ederiz. Hocam bir soru daha gelmiş. Çocuğumda kekemelik var, ne yapmalıyım demişler. Ne yapsınlar?
Kekemelik 10 çocuğun neredeyse birinde gördüğümüz bir durum. Genelde 2 ile 6 yaş arasında ortaya çıkıyor. Yani 10 çocuğun bir tanesinde normal gelişim içerisinde okula başlamadan önce bu sorun ortaya çıkabiliyor. Eğer bu yaşlar arasındaysa ortaya çıkış zamanı biz buna fizyolojik kekemelik diyoruz. Niçin böyle bir şey oluyor? Yani çocuk niçin konuşurken takılıyor? Ailelerin çoğu şöyle der: köpek gördü, korktu. Babası bir haftalık bir seyahate gitti. O yüzden babayı özledi, kekelemeye başladı. Ya da evde elektrikler gitti, karanlık oldu, birden üzüldü ve konuşması bozuldu.
Ama genellikle sebep şudur. Çocuğun beyin gelişimi ve söyleyecek kelimelerin çok olması 2 yaşında, 3 yaşında çok hızlıdır. O yüzden çok şey anlatmak ister. Ama halbuki konuşma ile ilgili kaslar, çene yapısı buna ayak uyduramaz ve bundan dolayı da bir sekme ortaya çıkar. Bu konuşmanın kendi içerisinde olan bir durum. Eğer aile öyküsü yoksa, yani ailede 20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşında olup da hala konuşmayla ilgili, kekemelikle ilgili bir sorun yaşayan herhangi birisi yoksa, konuşma sorunu 2 ile 6 yaşında ortaya çıktıysa, olguların çoğunda, yani %80, %90'ında 7 yaşına gelindiğinde bu sorun ortadan kalkıyor. O yüzden biz ailelere diyoruz ki, okul öncesi döneme kadar beklemek en iyisi. Eğer okul dönemi yaklaştığı zaman hala bu kekelemelikle ilgili sorun devam ediyorsa ona yönelik bir yol izlenebilir. Peki nasıl davranalım çocuğumuza kekelediği zaman? Çünkü aileler diyor ki çok üzülüyoruz, çok düzgün konuşuyordu, tane tane konuşuyordu, birden takılmaya başladı, içimiz gidiyor. Çocuğa olumsuz ya da olumlu, kötü konuşma, takılarak konuşma, sen öyle konuştuğun zaman biz çok üzülüyoruz. Ya da kekelemediği zaman, iyi konuştuğu zaman hep böyle ol, böyle olursan biz çok mutlu oluyoruz, sen istediğini alacağım şeklinde bir geri bildirimde bulunulduğunda çocuk kekelediğini fark etmeye başlıyor.
Olumlu geri bildirim diyorsunuz.
Çünkü kıyas yapıyor.
Evet.
Güzel konuştun diyor, ha o zaman kötü konuşmuştum diyor. Aradaki farkı gördüğünde çocuk kekelediğini fark ediyor ve konuşmaktan çekinmeye başlıyor. Artık kendini konuşma konusunda biraz frenliyor. Öyle olduğu zaman da bu döngü bozulduğu için konuşmayla ilgili konuşması gerektiği zaman kekeleyeceğim diye yoğun bir kaygı yaşıyor. Endişe yaşıyor, korku yaşıyor, eyvah konuşurken takılacağım diye. Bu sefer daha çok takılıyor.
Evet.
Ve bir kısır döngüye girmiş oluyor. Bu noktada ailenin rahat olması, 6 yaşına kadar geçeceği ihtimal, hele ki bir de ailede böyle bir durum yoksa, rahat olmaları ancak 6 yaşına gelindiği zaman, yani 1. sınıfa başlamadan önceki dönemde bir değerlendirme noktasında başvuru yapmaları yeterli.
Teşekkür ederiz. İzleyicimiz yaşını yazmadığı için ben söyleyememiştim ama çok güzel bilgilendirdiniz. O da mutlaka ona göre kendisine ve çocuğuna bir yol çizecektir. Sağ olun. Peki hocam, sınavlar o kadar korkutucu ki artık çocuklar için TEOG sınavı, YGS sınavı, belki daha birçok sınav, hem gelecek korkusu hem sınav endişesi birleşince büyük bir stres kaynağı. Bu durumda çocuğu olan ailelerin, sınava girecek çocuğu olan aileler nasıl davransınlar çocuklarına, ne dersiniz?
Sınav, hayatımız sınav.
Evet.
İkinci sınıftan itibaren başlıyor. Yazılar, sınavlar, denemeler. Eskiden 6. 7. 8. sınıftaydı bu liseye giriş sınavları. Şimdi sadece 8. sınıfa toplandı. Çocuğun sınava giriyor olması bazılarında bir alışkanlık oluşturuyor. Yani o kaygıyı yeniyorlar. Ama bazı çocuklarımızda ne kadar çok sınava girerse girsin o kaygı devam ediyor. Burada şuna bakmak lazım. Bir öğrenci, bir çocuğumuz sınava girdiğinde bu kaygılı haline kadar devam ediyor. Örneğin bazı çocuklar şöyle anlatırlar. Sınavın olduğu gece uyuyamıyorum. O gece yemek yiyemiyorum. Sabahleyin alıyor beni bir karın ağrısı. Bütün gün boyunca devam ediyor. Tam sınava girince ellerim titremeye başlıyor. Kalbim hızlı hızlı atıyor. Terliyorum. Sınava girdiğim zaman hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve bazıları boş kağıt veriyorlar. Bazıları sınavın yarısına çıkmak zorunda kalıyorlar. Ama bazıları ise şöyle anlatır. Sadece sınava girerken ilk 5 dakika heyecanlanıyorum. Ondan sonra rahatlıyorum zaten. Burada sorun olan ilk 5 dakika heyecanlanıp ondan sonra rahatlayanlarda değil. Sorun olan daha bir gün akşamından önce başlayan ya da sabahında başlayan yoğun kaygı, yoğun bir ızdırap hali ve sınava girdiğinde bildiği halde bildiğini ortaya koyamama. Örneğin o sınavda 120 soruda 60 doğru çıkarıyor. Aynı sınavı evde yapsa neredeyse 120 sorunun 110'unu yapacak. İşte bu kaygı durumu, biz buna performans kaygısı diyoruz. Çocuğun akademik başarısını da olumsuz etkiliyor. Örneğin bu çocuklar şöyle anlatırlar. Bildiğim halde parmak kaldıramıyorum. Çünkü yanlış söyleyeceğim, yanlış bir şey yapacağım ve sınıftaki arkadaşlarım benimle dalga geçecekler, alay edecekler ya da öğretmen kızacak. Ya da tahtaya çıktığı zaman konuşmakta yoğun bir endişe yaşıyor. Bir performans göstermesi gerektiği zaman bundan hep kaçınıyor. O günler okula gitmiyor. O günler o ders olduğu zaman sınıfa girmek istemiyor.
Aslında bir kaçış anlattığınız.
Tabii ki, tabii ki. Ve böyle olduğu zaman da bunu yapmadığı zaman, yani parmak kaldırdığında sözü almadığı zaman parmak kaldırsa cevaplayabileceğini, arkadaşların esasında onlara dalga geçmeyeceğini görebilecek. Ama bu kaçış yüzünden bunu da yapamıyor.
Evet.
Şunu iyi bilmek gerekiyor. Aileler nasıl davranalım? Baktığımız zaman sınava girerken bu sadece bizim çocuklarımızın sınavı değil. Aynı zamanda anne babalar da çok yoğun bir endişe yaşıyorlar.
Hepimizin sınavı aslında, haklısınız. <laughs>
Acaba çocuğum iyi bir performans gösterebilecek mi? İyi bir geleceği olacak mı? Burada ailelerin de kaygısı çocuğu olumsuz etkiliyor. Acaba anne babama layık bir çocuk olabilecek miyim? Onların istedikleri gibi bir puan alabilecek miyim? Onların istediği yere gidebilecek miyim şeklinde annedeki, babadaki ya da ailedeki o kaygı hali çocuğa otomatikman geçmiş oluyor. O yüzden önce ailelerin, anne babaların çocuğa bununla ilgili verdikleri mesajın çok beklenti düzeyi yüksek olmayan seviyede olması lazım. Yani anne babayız ve şunu biliyoruz, ne kadar da kendimizi yorsak, eğer çocuk bu konuda meyilliyse, istekliyse, içinden geliyorsa yapabiliyor.
Evet.
Biz sadece onu yoruyoruz, kendimizi yoruyoruz. Bu konuda biraz rahat olmak lazım.
Anne ve baba olarak ona bir yük yüklemek yerine onu rahatlatıcı olmak, ona güven duygusunu aşılamak daha ön planda.
Teşekkür ederim hocam. Bir SMS sorusu gelmiş, ona bakıyordum. Benim kızım 3,5 yaşında. Henüz birkaç kelime dışında konuşamadı. <laughs> Demek ki böyle sorunu olanlar gerçekten çok dediniz değil mi?
Tabii.
Konuşma sorunu çok sık görülüyor bizdeki bir belirti dediniz. Gerçekten hani birkaç sorunun neredeyse 5 sorunun 3'ü öyle diyebiliriz.
Ve en endişe edilen şeydir konuşmayla ilgili.
Sanırım.
Yani yürüdü mü konuştu mu. Mesela aileler şöyle bir endişede bulunmazlar. Çocuğum 5 yaşında hala katı gıda yiyemiyor.
Evet, haklısınız. <laughs>
Galiba o da bir gelişimsel bir beceri. Ya da çocuğumuz 10 yaşında hala tek başına uyuyamıyor. Ama onun yerine konuşma ve yürüme ailelerin en çok endişe ettiği şeydir.
Doğru, haklısınız. Sorulardan da görünüyor. Sizin deneyimlerinizden de sanırım öyle. 3,5 yaşında kelime dışında, birkaç kelime dışında henüz hiçbir konuşması olmadı diye sorulmuş ve çocuk nörolojiye gitmemiz söylendi çocuk doktoru tarafından. Ne yapmalıyız? Bir de hocam hasta kabul ediyor mu? Hocam hasta kabul ediyor mu? Herhalde sizlerin hasta kabul etmediğiyle ilgili sormuş ve çocuk nörolojiye mi sizlere mi gelmesi konusunda bir soru gelmiş.
Şimdi böyle bir tabloda biz genellikle zaten konuşma gecikmesi olan çocuklarımıza, tabii konuşma gecikmesi olan her çocuğun çocuk nörolojisi tarafından muayene edilmesi şeklinde bir rutin uygulamamız tam olarak yok. Ancak belli durumlarda, yani özellikle az önce de ifade etmeye çalıştım, işte otizm spektrum bozukluğu gibi, gelişimsel gerilik gibi bir takım sorunlar göz önüne aldığımızda ya da hastanın genel durumu, bize başvuran çocuğumuzun genel durumu bunu gerektiriyorsa, şimdi tıbbi bir takım kavramlarla seyircimizi yormayalım diye <laughs> söylüyorum. O tip durumlarda biz çocuk nörolojisine yönlendiriyoruz. Hani direkt çocuk nörolojisine gidiyor olması yanlış değil. Yani olabilir ama genellikle rutin uygulama öncelikli olarak çocuk psikiyatrisine başvurudur bu tip durumlarda. Sonradan biz bu anlamda nörolojik değerlendirme gereken olgularımızı çocuk nörolojisine göndeririz. Genellikle rutinimiz bu şekildedir.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi yine kısa bir reklam arası, sonra birlikteyiz.